Arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere boncuklu bir iğne oyası yapacağım. Böyle bir azıcık yaptım bir model. Bir iki model daha yapacağım. Böyle. Buradan şimdi bir zürafa yapacağım. 1 2 3. Arkadaşlar üçüncüsüne batıracağım. Böyle düz gideceğim. Böyle. Şimdi bu altı boncuk, bu altı boncuğun ortasına takacağım. Böyle. Bunların başına bunun gibi iki pırpır yapacağım. Her bir pırpıra da bir boncuk takacağım. Böyle. Bir boncuk taktım. Aynı yere batırdım. Bir pırpır oldu. Bir boncuk daha takayım. Aynı yere yine. Bu da bir pırpır oldu. Böyle. İki tane pırpır oldu. Her bir pırpıra bir boncuk taktım. Şimdi aşağı ineceğim. Arkadaşlar böyle 6 tane boncuk getireceğim. 1 2 3 4 5 6. 6 tane boncuk getirdim arkadaşlar. Şimdi aynı yere batıracağım. Böyle burada düğüm yapacağım. 6 boncuğu böyle. Burada kaldı. Şimdi aşağı ineceğim. Böyle. Gelirken de bunun gibi pırpır başında yapacağım. Model o. Bir pırpır. Aşağı in. 3 tane zürafa. 1 2 3. Zürafanın başına geç. Yine bu pırpırın başına geç git. Bu 6 tane boncuğun ortasına daha önce de öyle yapmıştım arkadaşlar. Model çok basit. Bir boncuk tak.
Bu altı boncuğun başına geri batır, pırpırı orada yap. Hem de boncuğu taktım arkadaşlar. Bir pırpır oldu. Bir tane daha boncuk tak. Yine aynı yere bir pırpır. Böyle oldu. Böyle. Daha önce de bunu yaptım. Bu da eskide yapmıştım. Böyle. Model çok güzel, çok basit arkadaşlar. Düz ketene olur, yazmalara olur. Yani nereye düzde de olur, beyaza olur, renkliye olur. Yeter ki boncuklara uydur. Ben evdekilerini değerlendirdim arkadaşlar. Bunlar birazcık krem, yazma da krem. Böyle oldu. Şimdi 3 tane zürafa. Arkadaşlar bitti. Böyle oldu. Hepsi böyle olacak zaten. Böyle. Çok güzel bir model oldu. Kanalıma abone olun. Allah'a emanet olun. Ütülesen de kıymak gibi durur. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Aboneler ücretsizdir arkadaşlar. Bir yardım amacıyla da olabilirsiniz. Olmayana da Allah razı olsun. Olana da olsanız çok iyi olur. Böyle. Çok güzel duruyor. Babaannelere, anneannelere çok güzel durur.